21. bölümden herkese merhabalar. Umarım bu kariyer hikayesini keyifle takip etmeye devam ediyorsunuzdur dostlar. Şimdi önümüzdeki maç aralığın 4'ü görünüyor ve 16. sıradaki bu sene pek de iyi bir gidişat sergilemeyen Genk'le oynayacağız. Evimizde oynuyoruz. Bu avantajı değerlendirirsek de bizim için güzel olacaktır. Kuipers'le beraber umarım güzel bir maç çıkarırız yine takım olarak da tabii. Ve galibiyetle ayrılırız.
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Biliyorsunuz ligde en son Churchill Brugge'e yenilmiştik. Maçta da önde olduğumuz halde iki farkla iki kere maalesef üzücü bir yenilgi aldık ve puan kaybı yaşadık.
Non-stop hype all week long, and now for the action.
Umarım bugün güzel bir telafi maçı olur.
Hello, everyone. The weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
Dediğim gibi işte her yer sarı kırmızı, Mechelen taraftarları, keyifler yerinde.
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Aralığın 4'ü aynı zamanda unutmayın. Bir ay sonra muhtemelen fikstüre baktım, şöyle bir 5-6 maç var.
And what we have coming up for you is live action from the Pro League. It's KV Mechelen facing Genk.
Ocak'ta bakalım transfer olacak mı olmayacak mı?
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Bunlarda ilginç gelişmeler olabilir. Tabii biz hızla oraya doğru ilerlemeye devam edelim.
Hopefully, we get a really good game here.
Dediğim gibi bugün iyi bir galibiyet bekliyorum takımımızdan. Hazır Genk de formda değilken bu bizim avantajımız olabilir.
What can they do from here?
Heynen. Genk bastırıyor.
Gives it a go.
Nemeth.
Oh, excellent diving stop.
Güzel bir vuruş. Kalecimiz bugün yedek kaleci gördüğünüz gibi Tolen. Puki'nin sakatlığı var, oynamıyor.
Played over. That's all they can conjure for now. And the cross not quite accurate enough. Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events? No reason at all why it won't be this man, Stuart. What do you anticipate seeing from him?
Well, he's been in fine form in the league, as you can see from those stats, and it's going to be a real test for that back line to keep him quiet.
İyi geldik diyebilir miyiz?
If they switch off even for a minute, they'll be punished.
Sanırım deriz. Niye demeyelim ama ah kaptırdık.
Untidy in possession.
Sağdan şimdi Ito'yla, Japon oyuncu Ito'yla atağa kalktı.
Patrick Hrošovský. And he's through here.
Horovski güzel pas. Nemeth.
And a goal right off the bat.
Nemeth golü attı. Genk golle başladı diyebiliriz maçın henüz 10.
No wonder they're jumping for joy.
dakikası. Erken gelen bir gol deplasmanda. Tabii bizim taraftarlar biraz üzgün. Bu bizim biraz moralimizi bozdu diyebiliriz.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Güzel gördü ortadaki boşluğu işte.
They're so quick to get out from the back, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Araya güzel bir pas. Nemeth biraz önce sinyalini vermişti bu maç etkili olacağının.
What an emphatic finish that is.
Golü de attı. Ne diyelim.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Baker. Good use of the ball, but can they trouble the defence? Carlos Cuesta.
Cuesta.
Patrick Hrošovský. That's a lovely ball.
Solda Tresor.
Gerardo Arteaga. Space and time for the cross.
Beklediğimiz hedef liglere gelirsek transfer sürecinde İngiltere zaten en tepede tabii ama Almanya, İspanya'dan da teklifler gelirse yok demeyiz.
Arteaga. Ndayishimiye. And a useful cross. A gift for any goalkeeper.
Fransa bilemiyorum yani, düşünürüz tabii. Gelen takıma da bağlı ki teklifin geldiği takıma. Ama öyle kolay o tarafa gitmeyiz, onu da söyleyeyim.
Haelemans. And the emphasis is on creativity. And a shot from some way out. Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Neler neler deniyoruz, neler neler. Ama dediğim gibi Premier Lig ya da Bundesliga, La Liga buralardan gelirse direkt gitmeyi tercih ederiz muhtemelen.
Now sending it in. And still dangerous.
Terse dön.
The cross is on.
Yap iyi bir orta. Kuipers içeride, ben içerideyim. Hadi.
Well, the danger is still there.
Ya yapa yapa o ortayı mı yaptım? Vicdansızın evladı ya.
And I think the threat has been averted.
Üzücü oldu.
Patrick Hrošovský.
Tabii oynadığınız takım arkadaşlarınız da çok önemli sizin formunuzun gelişmesinde.
Mike Tresor Ndayishimiye.
Bunu da unutmamak lazım.
Moving the ball effectively, looking for the right moment. Really getting stuck in.
Çok açtık. Bugün biraz tutuk başladık diyebiliriz ya.
Patrick Hrošovský. And in possession, Heynen. Just knocking it around, looking to carve out a chance.
Uy, offside.
Oh, he squandered the chance, and he knows it.
Nemeth offside'la Nemeth'e çarptı.
Well, it wouldn't have counted anyway. He was offside, but nonetheless, that was a poor attempt.
İlk yarı bitmeden bir gol atsak güzel olacak ama dakikalar 32'yi gösteriyor. Pek de kolay değil gibi.
Well, there to intercept.
Önde de iyi basıyorlar. Biraz açık verecekler gibi. Hadi bakalım. Şimdi soldan geliyoruz. Ah ah ah.
Possession changing hands.
Evet, oyuncumuz Cem bugün biraz tutuk oynuyor diyebiliriz ya.
Preciado. And in possession, Heynen. Patrick Hrošovský. Heynen. Cuesta.
Mike Tresor Ndayishimiye.
Tresor yine Nemeth'i buldu.
Superb block.
Çok güzel.
Dries Wouters. Onur Kaya. Take it away.
İyi düşündük ama olmadı. Dediğim gibi bugün biraz tutuk oynuyoruz bakalım.
Christian Thorstvedt. I must say this looks promising.
Bu maçı çevirebileceğiz mi? Açıkçası transfer konusunda da şöyle bir düşüncem de var.
Ito.
Yani takımın birazcık şampiyonluk umudunun kaçtığını görürsek gidebiliriz de.
And in possession, Heynen. In it goes! He's made it a brace for himself.
Boş yere bu sezonu burada harcamaya gerek yok yani.
No stopping him, apparently.
Bakalım. Nemeth'ten ikinci gol geldi bu arada.
Well, as you can see, this was always coming.
Tekrar izleyelim. Yine bir savunmada rakip.
They've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
Bak nasıl kaçıyor araya. Üzücü oldu. Biz beraberliği ararken ikiyi buldu adamlar.
So 2-0 now. And there is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Bu nasıl bir pas abi? Niye veriyorsunuz böyle paslar ya?
Thorstvedt. The first half here comes to an end.
İlk yarı pek de istemediğimiz gibi bitti diyebiliriz. Nemeth'in iki golü var. Cem'in yüzü düşük. Pek etkili olduğumuz söylenemez. Açıkçası.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Umarım daha iyi bir ikinci yarı geçiririz.
And now the second half is underway. Showing patience as well as persistence in the build-up. So a corner kick it'll be following the deflection.
Well, this has to be their way back into the game. The crowd are certainly playing their part.
Taken short. Well, he went strongly into the challenge and the result is a throw-in. Crossing it to the middle.
Kuipers'e doğru.
Well, dealt with that ball comfortably. Gerardo Arteaga.
Vallahi herifler iyi oynuyor abi.
Hrosovsky with it.
Hani bu maçın devamı ne olur bilmiyoruz ama şu anda iyi oynadıkları gerçek.
Mike Tresor Ndayishimiye.
Onlar daha iyi oynayan taraf.
Patrick Hrosovsky. Keeping it moving dynamically. There to win it back.
Racing forward, trying to catch them out.
Hadi Kuipers.
Do they have the guile to open up the defence?
Abi o ne?
A really top-notch piece of defending.
Ne yapıyorsunuz la? Ne güzel pas vermişiz, adam harcadı lan pozisyonu.
As the stats show us, the visitors have had most of the play and as a result have dominated the game. Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change that.
Well, he likes to run at them. And reading it absolutely superbly.
Vallahi 3'ü bulacaklar da. Evimizde yenileceğiz bir de ya.
Corner coming up.
Skandal.
And time for the change now. And there's the delivery. Able to get his body in the way. Well, behind for another corner.
Bir korner daha.
And he's fired over the corner. Well, no danger now.
Çok güzel çevirdik. Abi ne yapıyorsunuz?
There's a slide rule pass.
At bunu gel. At bunu gel.
A goal! That's exactly what they needed.
Muazzam pas Cem'den, muazzam vuruş Kuipers'ten yine.
That should get them believing again.
Çok güzel gördük boşluğu. Güzel bir cevap. İşte bu. Yüzümüzü kara çıkarmayan dostumuz Kuipers.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal.
Tekrar izliyoruz işte.
And then the shot is emphatic.
Araya boşluğu gördük.
He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Kuipers'te ilk vuruş, direkt tek dokunuş.
What a good finish.
Stop yapmadı bile. Çok iyi bir vuruş ya.
So back underway. Intriguing contest this, given the 2-1 scoreline.
Şimdi beraberlik için daha umutlandık. 17 maçta 15 golü var Kuipers'in.
Theo Bongonda.
Maşallah.
Hrosovsky with it.
Abi gider misin?
And they continue to advance.
Vallahi gitti.
And a lot of options here. Can't quite hang on.
Allah'ım sana geliyorum. Lan niye öyle vuruyorsun ya?
Well, able to survive that attacking push.
O kadar yanımdaki o kadar fizikliydi ki dönemedim.
Well, that was a great save.
Kahretsin.
But the way they're playing at the moment, the equaliser can't be far away now.
They do pass the ball with authority. Well, it came to nothing in the end.
Lan iki salak birbirine girdi ya. Böyle bir şey yok.
Really a very poor ball.
Theo Bongonda. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. A really sumptuous ball.
Gidersin yiğidim.
Well, what can they do to stop him running at them? Oh, they've done it!
Bu golde gelir. Bu sefer Kuipers'ten servis.
Quite the comeback, this!
Yemeği pişirmek Cem'den. Taraftarın oraya gitti. 2-2 yaptık. Keyifler yerine geldi diyebiliriz. İşte bu. Golümüz böyle geldi.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
İşte Kuipers. Cem'in el kaldırdığını gördü. Pası verdi.
And the movement is good, making for a comfortable finish.
Gelişine direkt ters ayakla güzel bir vuruş Cem'den.
It's a really great goal.
So back underway, dead level, 2-2.
Dakika 77 hala şansımız var diyebilir miyiz? Tabii ki. Baskı, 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 baskı.
McKenzie. Heynen.
Yeni pozisyonumuz, evet. İki forvete döndük yine. Çift forvete.
It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Hoca gol istiyor. Belli. Abi tabii ki isteyeceksin ama golü oradan istemeyeceksin.
He's got to score!
Rakipten istemeyeceğiz ya.
Oh, they've done it! They've forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Nemeth bugün ağzımıza etti diyebiliriz. Hat-trick yaptı herhalde. Abi olacak iş mi şu ya? Tam gaza gelmişiz. Rüzgar arkamıza almışız. Ah be abim.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect. And what a great finish it is.
Gerçekten olacak iş değil. Ne diyelim.
Struck with power and accuracy. Certainly no stopping that.
Nemeth bugün 3 gol attı. Maşallah.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. On the attack in the closing phase. Kaya. Schoofs. This attack looks highly promising. And credit is due for that good piece of defending. 5 minutes to go.
Bu çok üzücü oldu ya. 4'te geliyor mu?
And plenty of scope to be creative in that wide position. Good-looking pass. And it's gone out of play. Goal kick coming up.
Bari beraberlik hadi.
Time for a change then. Wouters. The referee has decided that 2 additional minutes are in order. Ito. It's with Preciado.
Evet, zaman yetmedi maalesef.
And there goes the final whistle. It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Nemeth'in 3 golüne 2 golle cevap verdik. Mağlubiyetle ayrıldık evimizden.
Yes, Derek, it was a tight game between two very good sides, but they lost concentration late on, and it's cost them dearly.
Bu hiç son iki ligdeki iki maçtaki mağlubiyetler hiç planladığımız gibi olmadı tabii.
They'll need to get over that quickly.
Biz galibiyet beklerken hadi geçen maç yenildik de şu maçı bari alsaydık. Bu durum biraz moral bozuyor. Açık konuşmak gerekirse. Üzücü oldu. Ah be. Yine takımın en iyisiyiz Kuipers'le beraber ama sanırım bu takımın biraz geriye takviye yapmaya ihtiyacı var. Açık konuşmak gerekirse. Ligdeki puan durumuna da bir bakalım. Moraller bozuk. Evet, 5. sıraya kadar bu bizi geriye götürdü. Lider Antwerp 36 puana çıktı. Biz şu an playoff dışındayız. 29 puanla 5. sıradayız. Bu iyi olmadı ve şu anda da önümüzdeki bölümde sanırım Union'la mı oynuyoruz? Evet. Lig ikincisiyle oynayacağız önümüzdeki bölüm. Heyecanlı bir bölüme doğru gideceğiz. Şimdilik o zaman kendinize iyi bakın. Beğenip yorum atmayı unutmayın dostlar. Yani kısaca böyle. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.